Hepinize merhaba arkadaşlar. Idle Roller Coaster oyunumuza devam ediyoruz ve bu oyunda ben şu an neredeyse 1 milyon para biriktirdim. Aynen 1 milyon para biriktirdim. Yeni arabamızı alıyoruz ve yeni ve son şeyimiz yok, sondan bir önceki ve arkada minicik bir tane daha geliyor. Oo, bu da çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, ben bunu yaptım ve şimdi yapmamız gereken, bakın burada 10.000'e bu yeni yere gidiyorum ve 10.000'i buraya açtım. İlkinden buraya 3000'imizi alıyoruz. Yani 3000 bile kârdır. Evet arkadaşlar, 3000'imizi aldık. Hırsızı yok ettik. Ay, bir tanecik vagon var. Dur, 2 yapalım, 3 yapalım, 4 yapalım. Tamam, 4 yaptık. Ay çok tatlı. Öbürüne gitsek zaten. Öbüründe bildiğiniz son bir araba şey kaldı. Ben şimdi şuradan hızı arttıracağım. Oo, uçuyor. Uçuyor. Gerçekten uçuyor. Ben buraya gideceğim. Buradan levelimizi aldık. Evet. Şimdi kaç level olduk? 22 level olmuşuz arkadaşlar. Ben buraya gideceğim çünkü burada yeni diyordu. Ne yenisi ya? Burada yeni bir şey mi var? Benim fark etmediğim. New diyor, anlamadım. Neyse biz yeni yerimize gidelim. Arabayı bir seviye daha yükseltti. Şunu da yapalım. Evet arkadaşlar, ördekliği. Aha! Ortaya bir havuz geldi. 23 seviye olduk. Hızı arttırsam mı? Arttırdım hızı. Hem de bayağı bir arttırdım. Uçuyor ördekler. Neyse. Aa, bunu yapamıyoruz. Tamam. Hırsızı yok edelim. Hırsızı yok ettim. Seviyem atladım.
Arkadaşlar çok fazla reklam gidiyor ya. Doğru düzgün şey yapamıyorum. Neyse bunun şeyini arttıracağım. Neydi? Kapasitesini arttıracağım. Daha arttıramıyorum. Nasıl ya? Neyse. Olmadı. O zaman hızlandırırım. Hızlandırdım mesela. Şimdi arttırabilirim. Evet. Bunu da yaptım. Seviyemiz bayağı bir yükseldi. 25 seviye oldu. Ama bunlar hızlı gelmiyor. Tamam. Şimdi yaparım. Tamam. Hızlarını da arttırdık. Hırsızımızı yolladık. Aa, balon gelmiş. Balonlarımız Yunuslu deniz yıldızı. Tabi bura böyle bir denizli bir yer olduğu için bunlar balonların bu şekil olması lazım. Hızını arttıramıyorum. Heh, yok. Ya arttıramıyorum hızı. 26 seviye oluyoruz. He, 26 seviye. Ve balon seviyemizi yükselttik arkadaşlar. Ve şimdi buradan gidiyorum. Ben buraya geldim. Burada buraya geleyim. Burada diyor ki hiçbir şey demiyor ya. Ben burada hızı arttırmak istiyorum. Bilet şeysini arttırdım. Şu an galiba iyi durumda. Buradan yeni yerimize geldim ve yeni yerde burada hızlarını arttıracağım. Bu ne ya? Çok yavaş bunlar. Çok yavaş. Ne, hatta hiç hareket etmiyor bile diyebilirim. Yani diyemem de yine de az. Çok yavaş hareket ediyor ya. Hızını arttır, hızını, hızını. Hala çok yavaşlar.
Ya oraya bir... Ya! Of, olmuyor. Çok yavaşlar. Hırsız öl. Hırsız gönderdik. 40 seviyede de yeni bir yer açılacak. Maden gibi bir yer. Aa, balonları koyduk. Ve balonlar tamam. Balonların hepsini tamamladık. Evet arkadaşlar, yeni bir tane daha neydi? O şeyden aldım. Levelimizi atlatalım. Evet arkadaşlar, şu an 30.000 paramız var. Ve bu 30.000 parayla araba alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Şu an 8. seviye roller coaster'ımız var. Ve buradan geliyorum. Ne yapsam? Seviye değil, kapasite, hız. Şu kapasite bir şey bir şey yaptım. Hırsızı yolladım. Şunlardan hemen hızlı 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 hızlı. Burada bu dönerken ben buradan gidip buraya gelmek istiyorum. Durumumuz iyi. Yani hız uçuyor. Şu an uçuyor. Ben göremiyorum. Oyun kasıyor. Aa, çok kötü kasıyor. İnanılmaz. Jet gibi gidiyor. O jet gibi gidiyor. Şuradan biz tekrar buraya gelelim. 20 29. Aynen. Arkadaşlar 30 leveliz. Ve şu an çok iyi gidiyoruz şu an. Şuradan hız alsam mı? Ya da dondurma alayım ya.
Dondurma da tamam. Sonraki de fast food. He, biletler bu işe yarıyormuş. O zaman biletleri alalım. Onlardan daha fazla para gelsin. O zaman ben buraya gideyim. Şunlardan şunları alayım. Biletleri bayağı bir arttırdım. Şimdi daha fazla para gelecek. Aynen, daha fazla para geliyor. Anladım biletler ne işe yarıyor ve hemen buradan bunu böyle geliştirelim. Ben bunu video dışında da geliştireceğim arkadaşlar. Bayağı bir şey yapacağım. Bunu bir sonraki seviyeye çıkartacağım. Daha fazla ilerleteceğim. Bu video bu kadardı. Sonraki videolarımın devamlı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.